Selamlar arkadaşlar. Yine mutfaktayım. Son videoyu çekip yüklediğimden beri sadece bir gün geçti. Ertesi gününden çekiyorum bu videoyu. Ve saat şu anda 5-6 suları falan. Yine geç saatte açtığım videolardan biri bu da. Ama neden açtım bu videoyu? Bir sorun bana. Bu videoyu açmamın sebebi Instagram'da ton balıklı salatamı paylaşmıştım ve yaptığım sosu gerçekten çok merak etmiştiniz. Yani aslında aşırı kolay bir şey. Bunu göstermem ne kadar mantıklı onu da bilmiyorum ama yine de göstereceğim. İşte içerik olsun, ne yapayım yani. Evde boş boş oturup hiçbir şey yapmayacağıma hiç değilse böyle yaptığım şeyleri ya da yapmadığım şeyleri sizlere göstereyim dedim. Hem böylece ton balıklı salata tarifimizi de vermiş olurum diye düşündüm. Malzemelerimi çıkardım. Kenara koyuyorum. 2 tane kaseye ihtiyacım olacak. Hatta 3 yapalım. Şu boyutlarda kaseler oluyor ya, bu Ikea'dan, bu ikisi. Bu da Ikea'dan. Şimdi sizi biraz daha yakına alıp daha net göstermek istiyorum her şeyi. İlk başta malzemelerden başlayayım. Hem Aydın'a hem de bana ayrı bir kase yapacağım. Tabii ki de birazcık yeşilliğe ihtiyacımız var. Göbek, Carlsberg, kıvırcık ya da her ne diyorsanız ya da hangisini kullanmak istiyorsanız onu kullanacaksınız. Şöyle göz kararı koyuyorum. Aslında hepsini koysam mı? Koyayım, 2 kişiyiz ya ama sadece bunu yiyeceğiz akşam yemeği olarak. Şöyle hepsini bir kaseye koyuyorum şu şekilde. Daha sonra üzerine su koyuyorum. Bunları sirkeli suda birazcık bekleteceğiz biz diğer malzemeleri hallederken. Aydın bunlar da pek yemeyi sevmediği için ona cam kasede yapacağım salatasını. Ben bunda, yani diğerinde yiyeceğim. Bu arada kendisi kenarda spor yapıyor. Koşuyor antrede bir ileri bir geri. Bugün tam bir pazar günü. Zorunlu karantinanın ikinci günü. Zaten 2 günlük bir zorunluluktu. Bakalım uzayacak mı? Bugün işin açığı hiçbir şey yapmadık. Ben sizi açmadan önce bu elektronik eşyaların, beyaz ev eşyalarının kullanma kılavuzunu falan okuyordum. Yani o kadar sıkıldım artık. <laughs> Sıkılmışlık düzeyimi siz anlayın. Bu arada sirkemi de döküyorum. Bu burada biraz bekleyecek. Onun dışında da kahvaltı ettik sadece, yani başka hiçbir şey yapmadık ya resmen. Arada bir uyukladık böyle. Zaten geç kalktık. Bugün tam bir depresyon havasındayız. Dışarısı o kadar sessiz ki size anlatamam yani. Bir de şunu söyleyeceğim. Bu tupperları iyi ki almışım. Sanırım biraz daha alacağım. Gerçekten hiçbir şey olmuyor meyveleri, sebzeleri. Bunda da salatalığımız var. Birer adet salatalık yeter iki kişiye. Şöyle çok yetmezse gözünüze, ki benim şu anda yetmedi, bir tane de minnacık bir salatalık koyabilirsiniz. Bu malzemeleri aslında söylememe bile gerek yok. Siz kişi sayınıza göre daha iyi bilirsiniz yani. Sonra kişi başı birer domates. Bunları yıkayayım o sırada.
Bunları da bir güzel yıkayalım. Hatta mümkünse sirkeli suyun içine bile atabiliriz. Ben şimdi öyle yapacağım. Aydın'ın özellikle kabuk takıntısı olduğu için bizim evde bütün domatesler, salatalıklar vesaire kabuğu soyulur. Salatalıklar alacalı soyulur ama bunlar kesinlikle soyulur. Yaz kış fark etmez. Onun dışında turşu kullanacağız ve ton balığı. Aslında ana malzemelerimiz bu kadar. Değil, değil. Şu anda en önemli şey aklıma geldi. Neyi unutuyorduk biliyor musunuz çocuklar? Mısırlarımızı unutuyorduk az kalsın. Mısır çok önemli. Aslında mısır çok da sağlıklı bir şey değil. Hele ki böyle konserveleri. Ama işte ayda yılda bir yediğinizde de çok sıkıntı edilecek bir şey değil <laughs> bence. Biz de öyle her hafta ton balıklı salata yiyen insanlar değiliz. Şimdi sizleri bir gıdım indirdim. O sırada en sevdiğim kesme tahtamı alıyorum. Ama ben gözükmüyorum. Tamam olsun, böyle idare edelim. İlk başta domateslerimi doğruyorum tabii ki de. Dışındaki kabuklar için solingenleri kullanıyorum. Aşağıya link bırakacağım. Türkiye'de solingen yok zannediyordum ama gelmiş. Trendyol'da şu anda satılıyor. Gerçekten alırsanız asla pişman olmayacağınız ve aşırı keskin bıçaklar. Ben çok memnunum. Normalde meyve bıçağı bu ama gördüğünüz gibi ben gayet de normal sebzelere de kullanıyorum ve çok kolay bir şekilde soyuyorum. Ki ben eskiden şöyle soyamazdım. Zamanla artık elimde alıştı tabii de ama bu bıçakların da etkisi çok yani. Tırtıklı bıçakla kesmek lazım zaten. Şöyle hızlı hızlı hallediyorum bu işi de. Bitti bu da. Doğrarken bıçağımı değiştireceğim. Daha uzun bir bıçak alıyorum. Şu başlarını kesiyorum. Bu başları yemek istemeyiz değil mi? Bunları küp küp doğruyorum. Mümkün olduğunca küçük doğrayın. Gören de sanki şef tarifi veriyorum zannedecek. Altı üstü salata. <laughs> Ama gerçekten yiyeceğiniz en güzel salata olacak, özellikle sosu. Zaten herkes direkt sosunu sormuştu. Sosu da o kadar kolay ki yani. Evet, bir kişi için domatesimiz bu kadar. Bunu şimdi güzel kesme tahtamızda hiçbir yere sıçratmadan koyuyoruz. Şimdi bunu da yine aynı şekilde minik minik küpler halinde doğruyorum. Bu da tamamdır. Zaten domatesin çok olmasına da gerek yok arkadaşlar. Daha sonra tabii ki de salatalıklarımızı alıyoruz. Şununla soyacağım. Bundan da çok memnunum. Bu Victorinox diye mi okunuyor bilmiyorum aslında. <laughs> Aşağıya bunun içinde link koyacağım. Diğer küçüğü de doğrayacağım zaten. Bunları da yine minik minik yapacağız arkadaşlar. Olabildiğince minik yapmak <laughs> önemli. Ve böyle oluyorlar. Bunları da yine aynı şekilde gönderiyoruz. Oy, şunun tatlışlığına bakın ya. Tombik parmak gibi. <laughs> Yarısını bana, yarısını da Aydın'a. Sonra turşumuzu alıyoruz. Bizimki Alman tipi turşu. Daha tatlı oluyor, daha güzel oluyor. Şöyle normal salatalık doğrarmış gibi doğrayacağım yine bunu da. Göz kararı koyuyorum vallahi turşuyu. Ağzım sulandı yine. Bir tane bana, bir tane de Aydın'a.
Evet, bununla da işimiz bitti. Bunlar da yeterince oldu bence. Bunları da bir güzel yıkadık, arındırdık. Bir kişiye yaklaşık bu kadar marul koyuyorum. Bunları da ince ince doğruyorum ama o kadar ince doğruyorum ki. Bu da bende Aydın'dan kaldı. Aydın kalın sevmiyor. Ben de böyle ince ince doğramaya alıştım onun <laughs> yüzünden. Yani elimden geldiğince ince tabii. Bazen arada kalın kaçtığı olabiliyor. Evet, bu kadarı yeterli. Kaseye koyuyoruz. Akşam yemeği olarak sadece salata yiyeceğimiz için bunu ana yemek olarak düşünebilirsiniz. Ben de şu kalan küçükleri kendime koyuyorum. Bu da tamamdır. Şöyle koyuyorum. Okey. Şunu da şimdilik şöyle koyalım. Salatalarımız şu anda böyle gözüküyorlar. Mısırı koyacağım ilk başta. Şöyle suyunu akıtıyorum. Şimdi bunu elimle valla eşit bir şekilde bölüştüreceğim. Bir tane yetecek gibi ya. İki taneye gerek yok boşuna açmaya. Tamamdır bu da. Bununla işimiz yok. Kaldırıyorum o yüzden. Limonumuz var. Sonra ton balığı alıyorum. Farklı çeşit ton balığı vardı. Birisi Dardanel, birisi de Metro'nun kendi ton balığından. Fark etmez ne olduğu yani. Kişi başı bir tane kullanacağım. Yağını akıttıktan sonra şöyle döküyorum benimkine. Yam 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 yani resmen. Şimdi sıra bunda. Aynı işlemleri buna da uyguluyorum. Bunu da yağını arındıraraktan koyuyorum buraya. Salatamızın ana malzemeleri hazır bu şekilde. Şimdi ilk başta zeytinyağımızı koyuyoruz. Sızma olsun. Şöyle göz kararı bu da. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Kadar yeterli. Sonrasında limonumuzu koyuyoruz tabii ki de. Bir limonu yarım yarım kullanacağım. İlk önce şuna sıkalım. Bu kadarı yeterli. Birazcık tuz alıyoruz. Her salataya olduğu gibi. Arkadaşlar ben o güzel sosu nasıl yaptım biliyor musunuz? Sadece iki ürünle. <laughs> Bu kadar basit. İlk başta mayonezimizden birazcık koyuyoruz şöyle. Oh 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 oh. Daha sonra üzerine Allah hardalımızdan koyuyoruz. Şöyle. Mayonez kadar çok koymayın ama bundan. Bu da bakın bitmek üzere zaten. Oy, her şeyimiz bitiyor şaka gibi. Aa, yo, varmış bunun içinde daha. Okey. Salatamız hazır arkadaşlar. Sadece bunları karıştırıyoruz birbiriyle şu anda. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Zaten o kadar güzel bir koku geliyor ki şu anda size anlatamam yani. Yok böyle bir ton balık salatası. Hiç rejimlik bir salata olmadı bu arada. Haberiniz olsun. Soslarımız bol bol. Ama şunun güzelliğine bir bakın hele. Bundan yaparsanız mutlaka benimle paylaşın. Mutlaka ton balık salatası zaten yapıyorsunuzdur ama bu sostan bir yapın. Birinci salatamız hazır. Sıra ikincide.
İlk başta böyle karıştırırken çok soslu gibi gözükmeyebilir. Fakat karıştırdıkça sosu iyice oturuyor. Yani beyazlaşıyor. Merak etmeyin, kıvamını alıyor. Ekstradan bir şey koymanıza gerek kalmıyor. Şu anda şu kokuyu keşke size geçirebilsem ya. Öyle güzel kokuyor ki ağzım sulandı. Ve benim salatam da hazır. Evet, böyle oldu salatalarımız arkadaşlar. Efsaneler, tatları da efsane. Her şey efsane. Mutlaka bunu evde deniyorsunuz. Ben şimdi bunları içeriye götürüyorum. İçeride yiyeceğiz. Aydın, içeride mi yiyeceksin, burada mı?
Burada içeride.
Ne içecek istiyorsun?
Sprite.
Okey. Yemeğimiz bittikten sonra tekrardan görüşürüz. Bugünkü keyfimiz çok güzel. Beğendin mi Aydın?
Hı hı. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Ben mısır patlattım, size göstermeyi unuttum ya. Şimdi içeride benimki de oluyor. Onu Aydın'a verdim. Benimkiler de burada pişiyor. Çok azıcık ayçiçek yağı koydum. Üzerine 3 avuç kadar mısır koydum. Ondan sonra ben de kendi kovamı koyacağım böyle. Ona koyacağım olduktan sonra. Şöyle kapatayım altını. Çünkü yavaşladı bayağı bir. Kendi ısısıyla patlasın birazcık da ondan sonra alacağım. Yeterince oldu bence. Uy, çok sıcak. Böyle oldu. Şimdi artık içeriye geçip okumalarıma devam edebilirim. Birazcık tuz koyacağım. Böyle iç taraflara. Tamamdır. Haydi içeriye geçelim. Ben de burada oturuyorum işte. Keyif tam.
Ben Ümit'e şeye mi?
Arkadaşlar, an itibariyle sokağa çıkma yasağı bitmiş bulunmakta. Keşke bir de berberleri <laughs> açsalar da. Bu arada 2 saattir, hatta belki de 3 saattir telefonumda eski fotoğraflara bakıyorum. Aydın da oyun oynuyor. Storylerden bir sürü eski fotoğraf paylaştım. Aydın oyununa devam etti. Şimdi oyunu bitti. Ne oldu, uykun mu geldi?
Hı hı.
Neyse, şimdi yeniden geri dönmüştüm. Kitapçık okumama Aydın <laughs> geri geldi. Evet arkadaşlar, bugün yeni bir gün, aslında yeni bir akşam. Demin izlediğiniz vloglar dündendi. Şu anda Aydın'la birlikte banyodayız. Neden banyodayız acaba? <laughs> Evet Aydın Uçar, alalım sizden cevabını.
Arkadaşlar saçımı kesmeye karar verdim.
Ya.
Ve berberim Ceren.
<laughs> Şimdi şöyle bir şey oldu. Bu kenarlara Aydın kesti ama fazla girmiş. Arkasında ben halledeyim dedim. Çünkü Aydın'ın tıraşı <laughs> normalde böyle katlı katlı gidiyor. Benim de hiç daha önce böyle bir tecrübem olmadığı için bu şekilde oldu yani çocuğumuz.
Evet.
Aslında çok kötü değil.
Ama Apache'ye doğru gidiyor saçlarım.
Bir hafta falan, evet, bir hafta falan bekleseydi düzelirdi de.
O yüzden
Ama gerçekten hani videolarda falan da kendisi stres yapıyor sağımdan <laughs> çekme vesaire diye. O yüzden dedik ki o zaman 3'e vuralım, hem saçları da kendine gelsin ve bugün birlikte saçlarını hallediyoruz Aydın Uçar'ın. Tamamdır.
bunları çekeyim bari de.
Yok yok göz... Ha evet, şey olmasın, kıl olmasınlar.
Şey.
Ben mi gireyim?
Yani.
Ama eğilme, nasıl gireceğim? <laughs> Biraz daha eğil. Hadi giriyorum Aydın. Hazır mısın?
Hazırım.
Ay, saçlarım gidiyor.
Aydın. Aydın bir kesseydik saçlarını o zaman. Kaç numara bu şimdi?
Bu 12 numara en uzunu.
12'de bıraksan saçı.
Ya makine öyle çok güçlü bir makine değil. O filmlerdeki bir cart diye olmayacak yani.
Aydın mutlu değilsin şu anda.
Ya herhalde değilim.
Ama bunu yapman gerekiyordu artık. Aydın'ı en son askerde bu kadar kısa görmüştük.
<laughs>
Aşkım abartma.
Böyle kalsın.
<laughs>
En azından bir tarz oldu şurada.
O kısaları ben hallederim. Sen uzunları hallet.
Ben böyle gezeceğim.
<laughs> Aydın sana kısa yakışıyor.
Yeni bir akım başlatıyorum.
Sen niye şeyin tribine giriyorsun?
Yakışıyor canım.
Kötü olacağın tribine giriyorsun. Ayrıca 12 numarada kalsın. Ne olacak ki?
Oha, şu saça bak gitti. Sermayem gidiyor.
Aydın kökü sende ya. Ay aşkım. Oo, aşkımın minnoş saçları. Üstünü öyle bırak Aydın.
Tamam böyle iyi işte. Şu saçlar kalıyor. O yüzden tıkanıyor gibi oluyor.
Dur.
Hadi bakalım arka kısımlar. Ben çökeyim mi şimdi yere?
Çök bakalım birazcık. Arkadan mı gireyim başlayayım?
Evet arkadan. Gidiyor mu?
Hem de nasıl? Senden daha hızlı alıyorum şu anda.
Hmm. Ya şuradan gir gir.
Şu üst tarafın kaldı. <laughs> Apache saçı olur ya, arkası uzun. <laughs> Ay Ceren Tıraş Merkezi'ne hoş geldiniz. Otur. Az kaldı ya. Sadece şu üst kısmı kaldı aşkım. Yemin ediyorum sana yakıştı. Yakışmadı mı arkadaşlar? Ay Ceren Berber'e hoş geldin.
Abi askerdeyken hallerime döndüm.
Hayır gayet yakışıklı oldum. Prison Break stili oldu işte aşkım. Seni öpmek isterdim de çok tüylüsün.
Çok kıllıyım. Evet, ben hemen duşa gireyim.
O zaman evet, kapatıyorum şimdilik bunu. Şimdi hazır Aydın duşa girmişken ben de şu ütünün kireç olayına bir çözüm bulayım. Bu ütüde ilk defa kireç temizleme yapacağım. Hatta ütüyü ilk defa <laughs> kullanacağım. Şimdi ilk başta çalıştırıyormuşuz. Sonra buraya birazcık su koyacağız. Yarısına kadar. Kireç temizlemesini de koydum. Şimdi şunun kilidini açtım. Böyle koyuyoruz. Kireç temizleme düğmesi. Aman. 2 dakika sürecekmiş. 2 dakika sonra görüşürüz o zaman. Evet, bipleme sesi durdu. Lamba da söndü. Ütüyü bir bez parçasıyla silin ve yeniden tabanı standa yerleştirin. Dur bir göster saçının son halini ya, duştan sonrasını. Yakışıklı oldu aşkım.
Güzel oldu.
Evet, bence de beğendim.
Vallahi diğer saçından 1000 kat iyi oldu. 1000 kat. Şimdi bunu alabilirim buradan. Oo, wow. Başarılı bir kireç işlemi <laughs> gerçekleştirildi. Şu havluyu kullanabiliriz bence. Şöyle üzerindeki damlaları silelim. Ay içim rahatladı bunun kireci geçince. Şöyle kilitleyeyim. Kireç işlemi de tamamlandığına göre ay her tarafıma kıl varmış gibi hissediyorum. Ben bir artık ütüleri yapayım diyorum. Buraları bir toplayacağım. Ondan sonra da birlikte ütü yaparız. Ve buraları da bir güzel cifledim. Çamaşır suladım. Ondan sonra zaten burayı süpürmüştüm. Çıkabiliriz buradan. Birazcık bir şeyler yedik. Bir şeylerden kastım çiğ köfte. Bu arada üzerimdeki tişörtü silkeledim, öyle giydim. Çamaşırları buraya koydum. Aynı zamanda ütüyü de buraya aldım. Bir tek ütü masam kaldı buraya getirmem gereken. Arkadaşlar iki Walking Dead bir de Unorthodox dizisinin sonunda ütülükleri bitirmiş bulunmaktayım. Şuralarda da var. Dört bir yana dağıldılar. Bunların yerleştirmesini sabah yapacağım. Şu anda hiç halim kalmadı. Daha duşa girip yatacağım. O yüzden sizi burada kapatıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.